Arkadaş onlar
TÜRKİYE'DE KENE SEZONU AÇILDI. Özellikle yaz aylarında hayvanların yanı sıra vatandaşların da korkulu rüyası olan keneler hakkında Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Çetin önemli bilgiler paylaştı. Türkiye'de 50'ye yakın kene türü olduğunu kaydeden Profesör Doktor Hüseyin Çetin, bunların büyük bir kısmının insanları ve hayvanların kanını emen cinslerden olduğunu kaydetti.
Bu canlılar insan vücuduna veya hayvan vücuduna tutunmak için tutunacakları bölgeye anestezik maddeler salgılarlar. Biz bunu hissedemeyiz. Yani yatıştırıcı, uyuşturucu maddeler salgılarlar. Bir de ayrıca kan emecekleri için kanın pıhtılaşmasını engelleyen antikoagülant maddeler salgılarlar. Bu kan emme sırasında kanın rahat bir şekilde akmasını sağlar hayvanın vücudu içerisine. Yine uyuşturucu madde de bizim onu hissetmememize sağlar. Vatandaşlarımızın arasında özellikle köpek ve kedi gibi hayvanların üzerinde ya da inek gibi hayvanların üzerindeki kenelerin çıplak elle tutularak atılması ile ilgili yanlış bir davranış var. Kan emmiş bir keneye kesinlikle çıplak elle dokunulmaması lazım. Çünkü hastalık kan yoluyla bulaşabilecek hastalıklar var. Siz keneye dokunduğunuz zaman elinize kan bulaşacaktır. Evet. Bu da hastalık bulaşmasına sebep olabilir. Mümkün olduğunca en kısa sürede hayvanınızı bir veteriner hekime götürmelisiniz. Veteriner hekimler hayvanların vücudunun dışında bu parazitlerin tutunmasını engelleyici değişik ilaçlarla hayvanları tedavi ederler. Kene çok kan emdiği zaman bir kene, dişi kene kan emdikten ve çiftleştikten sonra bir defada 1000'den fazla yumurta bırakabiliyor. Bazen bu sayı bazı türlerde 10.000'e kadar çıkabiliyor. Bizim köpek kenesi olarak bildiğimiz tür yaklaşık 1500 ile 4000 arasında yumurta bırakabiliyor. Bu sayı kanın ne kadar emdiği, karnının tam doyup doymadığı gibi birçok faktöre göre değişiyor. Eğer bir dişi kene iyi beslendiyse vücudu normaldeki büyüklüğünün 10-15 katı büyüklüğe kadar ulaşıyor. Kan emdikten yaklaşık 2 hafta, 3 hafta sonra yumurtlama başlıyor. Yumurtlamadan sonra da bu yumurtalardan da yaklaşık yine 2 hafta sonra ilk yavru larva bireyler çıkmış oluyor. Hayvanlar üzerinde keneler kan emdikten sonra yere düşerler, toprağa düşerler. Genellikle dişi kendine güvenli bir yer bulur. Yani ya toprak üzerinde ya işte çatlak, yarık gibi yerler varsa bu türdeki noktalara kendini çeker. Orada bekler ve orada yumurtlamaya çalışır. Kendi vücudunu yan yana baktığınızda kendi vücudunun neredeyse 3-4 katı büyüklükte bir yumurta bırakabiliyorlar. Bu kadar hiç dışarıdan gözüken bir şey yok. Şöyle kulağın içine bakalım.
Evet.
Of, gördüğünüz gibi yüzlerce kene ısırmış. Şimdi bunları alacağız.